Üniversitelerin açılmasına sayılı günler kala öğrencileri de barınma telaşı sardı. Geçtiğimiz yıllarda öğrenciler büyük illeri tercih etmek isterken şimdi ise yurt ve kira fiyatlarından dolayı daha küçük illeri tercih etmeye başladı.
Şu anda sürekli dışarıdan göç alan bir bölgedeyiz. Öğrencilerimiz de Antalya'yı daha çok tercih ediyorlar.
Gerçekten bir öğrenci açısından bakıldığında bu fiyatlara barınma imkanını sağlamak oldukça zor.
Özellikle öğrenciler üniversitenin ilk yıllarında KYK yurtlarında kalmak istiyor. Peki KYK yurtlarında fiyatlar nasıl seyrediyor?
Kredi ve Yurtlar Kurumu bünyesinde 6 farklı tip bulunurken yurt ücretleri odada bulunan kişi sayısı ve banyo, tuvalet gibi etkenlere bağlı olarak değişiklik gösteriyor. Genellikle 6-8 kişilik odalarda ücret 345 ila 405 lirayken 4-6 kişilik odalarda fiyatlar 405 ila 480 lira arasında değişiyor.
Devlet yurduna yerleşemeyen öğrencilerin ise önünde iki seçenek bulunuyor. Ya özel yurtta kalacak ya da ev kiralayacak.
Özel yurt ve ev kira fiyatları ise son bir senede gelen zamlar nedeniyle aileleri ve öğrencileri zor durumda bırakıyor.
Daire fiyatlarımızda 1+1 eşyalı meskenler 4000-4500 liradan başlıyor.
Üniversite çevresiyle ilgili düşünürsek ortalama 1+1 eşyalı bir kiralık daire fiyatı 9-10 bin lira civarında seyrediyor.
Yeni eğitim öğretim döneminin açılacak olması da fırsat bilen ev sahipleri kirayı yükseltiyor, mağdur olan yine öğrenciler oluyor.
Bazı ev sahiplerimiz fırsatçılık yaparak aslında evden ziyade evde kalacak kişi sayısına göre bir fiyat belirleme stratejisi uygulayabiliyor. Bu da yine dediğim gibi fiyatların aşırı artmasına sebep oluyor. Yine kontratımızda yazan hususlar neyse ona sadık kalınması, bunun dışında ekstra talep edilen fiyat artışlarına kulak asılmamasını tavsiye ediyorum.
Kira fiyatları cep yakarken çocuklarının barınmasını daha uyguna getirmek isteyen aileler bütçelerine uygun bir yurt arayışına giriyor, ancak piyasadaki rakamlar yüz güldürmüyor.
Türkiye bazında yurtlarımız 7.000 liradan aylık konaklamalar başlıyor. Tabii bunun ucu bucağı yok. Vermiş olduğu hizmet kalitesine göre 14.000 liraya kadar çıkabiliyor. Bunun daha üstü de olabilir. O zaman da tabii çok farklı hizmetler sunmakta demektir.
Yurt ücretleri yurdun bulunduğu semte, odada kalan kişi sayısına ve yurdun sağladığı olanaklara göre değişim gösteriyor.
Tek başına kalmak istiyorsa tabii ki bu ücretler 10-11 bin liradan başlıyor. 15-16 bin bandına çıkıyor. Eğer çoklu oda paylaşımına gidiyorsa o zaman da 7 bin ila 10 bin arasında değişken oluyor. Yani 2 kişilik, 3 kişilik. Özel yurtlarda zaten 4 kişiliğin üstündeki oda sayısı çok nadir bulunmakta.
Kahvaltı, elektrik, su, internet ve ısınma giderleriyle işletmenin sunduğu temizlik işlemleri ücretlerin içeriğine dahil oluyor.
Veliler ücretlerden, yurt işletmecileri ise artan maliyetlerden yakınıyor.
Dar gelirli velilerimiz ise tabii ki yakınıyorlar. Bütçenin yetmediğinden şikayet ediyorlar. Fakat diğer tarafta da işletmeci personel giderleri, kira giderleri, elektrik su giderleri altında ciddi anlamda eziliyor. Geçen seneye oranla fiyatlar %78 oranında arttı. Bu da aslında işletmeciyi zorluyor. O yüzden birçok işletmeci arkadaşlar Akşam yemeğini devre dışı bırakmak zorunda kaldılar. Çünkü artık buna güçleri yetmiyor.